Öncelikle Tamer Bey'e çok teşekkür ediyorum. Sanatçılar için bu gibi davetler önemlidir. Çünkü bir şarkı tanıtımı aramızda bir tek Tamer Karadağlı arkadaşımız var. Ve de gıyaben şeref konuklarımız var. Pandemiye uygun bir şekilde düşündüğümüz konuklarımız var. Öncelikle size teşekkür ediyorum geldiğiniz için.
Rica ederim. Rica ederim.
Şarkılar bir bestecinin evlatlarıdır, çocuklarıdır. Benim şu ana kadar 95 tane çocuğum var. 96.yı bugün <laughs> çıkarıyorum huzurlarınızda. Tabii 95 beste var ama bunların içinde 15-16 tane hitim var. Türkiye'ye mal olmuş, gönüllere kazınmış. 15-16. İnşallah 17. bu şarkı olur. Yeni heyecan, içim kıpır kıpır. Bu şarkılar bizi yaşatan şarkılar. Biz besteciyiz, şarkılarla yaşıyoruz.
Doğru.
Şarkılar varsa biz varız. İnşallah yine sevilir, bir anılar olur, bir aşığım sana olur, baharı bekleyen kumrular gibi hatıram olsun olur. Çünkü dediğim gibi bir bestecinin en çok mutlu olduğu an üretmiş olduğu şarkının adreslere ulaşmasıdır. Halkın yüreğine kazınmasıdır, ezberlenmesidir. Eğer o şarkı ezberlenmiyorsa, o kişinin şarkısı olmuyorsa çıkmamış bir albüm olarak kabul ediyorum, çıkmamış şarkı olarak kabul ediyorum. İnşallah şarkıyı seversiniz. Vallahi ben sevdim. Ben etkilendiğime göre bence siz haydi haydi etkilenirsiniz.
Nasıl bir şarkı peki bu bize? Tam yine duygusal anılar gibi.
Bir bölümünü... Hayır, bu şimdi eski yıllar. Şimdi bir bestecinin, önce ben konuşuyorum Tamer Beyciğim.
Rica ederim.
Sonrasında Tamer Bey de.
Şimdi bir besteci bir şarkıya oturduğu zaman önce strateji belirler.
Zaten sizin konuşmanız lazım önce.
Her şarkının bir stratejisi vardır. Bugün ne yapıyorum? Neyi konu yapacağım? Bir konu lazım. Konu son aylarda, son yıllarda herkes şunu söylüyor. Ya ne güzel yıllardı o eski yıllar. O ne güzel dostluklardı ya. Dostluklar bile başkaydı. Aşklar başkaydı, sevgiler başkaydı. Yani ele de git pastaneye gidersin, el ele tutuşursun, çıktı olursun falan. Ben düşündüm neden bunu işlemeyeyim diye. Bu şarkıyı bu konu üzerine oturttum. Geriye ne kalıyor? Onu müziklemek kalıyor. Önce tema belli, felsefe belli. Felsefeyi oturtuyoruz. Müzikledikten sonra da şöyle bir yaslanıp kenara ben ne yaptım dinliyoruz. Olmadı 2-3 arkadaşına. Benim Taşkın çok önemli bir aranje işi vardı. Bugün gelemedi Taşkın Sabah. Hepinizin bildiği değerli aranjörümüz. Taşkın'a dinlettim.
Abi tamamdır dedi, bu iş tamamdır dedi. Yani o 2-3 kişinin süzgecinden geçtikten sonra bir şarkı çıkar. Eğer gerekli ilgiyi, sevgiyi görmeyecek ise o benim jüri dediğim arkadaşlarımdan ya işte Coşkun ya, işte falan derse forget it, atınız, yenisine bakalım diye olur. Süzgeçten geçti, herkes etkilendi. Cumhurbaşkanlığı iletişim konserimde bunu okudum sürpriz olarak. Akşamına, yayının akşamına 30-35 WhatsApp'ıma tebrik geldi. Tamamdır, o zaman bu iş bitti. Ve ilerledik, ilerledik, ilerledik ve bugün tanıtıma kadar geldik. Bu şarkının öyküsü bu.
Kesinlikle.
Biraz sonra Tamer Bey de konuştuktan sonra şarkıyı dinleriz bakalım.
Evet. Aynen öyle. Siz neler söylemek istersiniz Tamer Bey?
Valla Coşkun abinin üstüne bir şey söylemek olmaz zaten bugün. Onun günü. Biz sadece destek olmak için buradayız. Bize söyleyecek çok fazla bir şey yok. Coşkun abi gereken şeyleri zaten söyledi.
Şarkıya tekrar geleceğiz. Siz nasılsınız bu arada? Neler yapıyorsunuz?
Teşekkür ederim. İyi olmaya çalışıyorum. Herkes nasılsa ben de öyleyim. İşte bu salgın süresince evden çıkmamaya özen gösterdik.
Hı hı.
Kurallara uymaya çok özen gösterdim ben. Şimdi de bu yeni normale alışmaya çalışıyoruz.
Kesin. Geçtiğimiz günlerde de Babalar Günü'ydü. Kızınızla beraber bir canlı yayın durumu vardı.
Evet.
Neler söylemek istersiniz? Nasıl geçti o canlı yayında?
Doğru. Çok güzel geçti, çok keyifli geçti. Zeyno benimle röportaj yaptı. Kimsenin soramadığı soruları Zeyno sordu bana. Çok güzeldi, çok keyifliydi.
Zorlandığınız sorular oldu mu peki?
Oldu. Çünkü Zeyno hani Tamer Karadağlı ile röportaj yapıyorum gibi düşünmüyor ki. O babasıyla yapıyor.
Evet.
Rahat rahat soruyor her şeyi.
Kesinlikle. Peki bir açıklamanız daha vardı çocuklar duymasınla ilgili. Tekrar çekilse ben artık o projede yokum bitmiştir diye.
Diyor biz Eylül'de başlıyoruz çekime.
Ya bir önceki röportajınızda çünkü öyle haberler çıkmıştı.
İşte 47 kere söylediğim için sürekli aynı sorular soruyor. Şimdi şeye karar verdim. Her röportajda farklı bir cevap vereceğim.
Eylül'de başlıyor mu? Aynı kadro mu olacak peki yoksa bir değişiklik olacak mı?
Çok büyük bir transfer var. Onu Birol Güven'e sormanız lazım.
Anladım peki. Teşekkürler. Siz de tekrar.
Tamer Bey gözlüklerde buğu yaptı.
Evet. Evet.
Maskeyle bayağı <laughs>
Değil mi? Maske, evet ya. <laughs> Ben de şimdi karizmayı çizdirmemek için bir şey de yapamıyorum
Şeyde
çıkarmak istemiyor değil mi?
ama şey, numaralı gözlük bu. Görmüyorum çünkü o yüzden.
Cuma günü klibimiz var. Gülnur Hanım. Gülnur Hanım da klipte oynayacak arkadaşımız.
Evet.
Onu da Gülnur'u da alalım.
Evet. Karesinde vardı.
Efendim?
Fotoğraf karesinde vardı biraz önce.
Evet, onda bir iki laf o da etsin.
Evet, onu da alalım istiyorsanız.
Gel Gülnur ya.
Ben müsaade isteyeyim o zaman.
Bu arada devam edelim biz de.
Yani projenin sahiplerine bırakayım.
Peki çok teşekkürler.
Eyvallah. Sonsuz teşekkürler. Vallahi ayağınıza sağlık.
Biz teşekkür ederiz abi. Yani sen milli hazine gibisin. Sen şarkı üret.
<laughs>
Sen şarkı üret, biz dinleyelim.
Teşekkürler, harikasınız.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Çok sağ olun.
Sizi de alalım istiyorsanız Gülnur Hanım.
Teşekkürler. Sağ olun.
Uzun zamandır öyle bir konuşuyorduk Coşkun Bey'le zaten. Böyle bir teklifle gelince ben de kabul ettim. Çünkü çocukluğumdan beri çok seviyorum zaten şarkılarını sürekli. Güzel bir deneyim olacak, güzel bir anı olacak daha doğrusu benim için. Cuma günü işte klibimizi çekiyoruz.
Evet.
Bu arada sen konuşacaklarını söyleyeceksin. Cuma günü dijitalde çıkıyoruz. İşte iTunes, Spotify, Deezer, Fizy. Cuma günü çıkıyor yayında. Ayrıca Cuma günü de klip çekimimiz var. Klip çekimi Profilo'da saat 12'de. 11'de de 12'de anca hazırlanırız. Yine gelmek isteyen arkadaşlar Cuma günü de gelebilirler. Atilla'cığım çok teşekkür ediyorum sana da. Atilla Kaplak Aslan yılların dostluğunu bugün de bu organizeyi yaparak bir kez daha göstermiş oldu.
Evet.
Ona da huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Gülnur Hanım aynı zamanda faal avukat mesleğine de ben diyorum ki bu
Evet.
Evet.
kadar güzel bir avukata bir dava verilmez mi ya? Yani <laughs> davası olanlara Atilla Bey,
Siz neler söylemek istersiniz peki?
Yani benim için evet biraz değişik bir deneyim olacak ama hoş bir anı olacak yani. Klip ilk defa böyle bir şey içerisinde yer alacağım. Güzel geçeceğini düşünüyorum yani. <laughs> Bu şekilde.
Kesinlikle öyle. Peki efendim, geçtiğimiz haftalardaki röportajınız da çok konuşulmuştu sizin. Bu mali konular, sosyal medyada da trend topik oldunuz.
hiç ona değinmeyelim. O olay benim ağzımdan çıkmayanlar yazıldı. Bir yerde gerçek varken gerçek olmayana millet ciklet yaptı. Benim ağzımdan o sözlerin hiçbirisi benim ağzımdan geçinemiyorum çıkmadı. Geçinemiyorum çıktı ispat edene 1 milyon dolar noter huzurunda bağış yapıyorum.
Coşkun açıklamayı yap, doğruyu söyleyelim.
Geç.
Doğruyu bilsin.
Evet, evet efendim.
Doğru açıklamayı yaptı.
Doğru açıklama bir buçuk ay önce ikinci sayfa Asiye Hanım bla bla kordu işte şudur budur.
Evet.
İşte eşinizi görüyor musunuz? Görüyorum falan falan bla bla. Alır yemeklere gidiyorsun. Kızınız nasıl? İşte bu Budapeşte'de de bitti okul geliyor falan bla bla. En son sorulardan biri de pandemiye girdik ve sokağa çıkma yasağıydı. Ondan da tavlamışlardı. Ben her zaman bile konuşan bir insan değilim.
Evet.
Medyada bilirsiniz beni biraz ketumum bu konularda.
Evet.
Asiye bir deyince sokağa çıkma yasağı var. Bir hesap yaptım 82 milyon içeride. En azından 6 milyon izler mi izler. Aa kaçırma dedim bunu. Hadi konuşayım dedim ama başımıza iş aldık. Neden? En son soru şuydu. Pandemiye girdik. Konserler iptal. Önümüzdeki günleri de göremiyoruz. Maddi olarak sizi nasıl etkileyecek bu? Herhalde benim şunu söylemem gerekiyordu. Vallahi çok iyi oldu ya. Harika. Yani diyecektim. Veya bu soruyu geçiniz diyecektim. Ben insani bir cevap verdim. Benim 3-4 ay bir sorun olmaz. Aynen bu. Özü bu. 3-4 ay bir sorun olmaz. 3-4 aydan sonra sıkıntı başlar. Ekonomik olarak daralma başlar. Çünkü hazıra daha dayanmaz. Bizim her ay belli bir giderimiz var. Arkadaşlar benim kızım yurt dışında okuyor. İyi bir paraya okuyor. Oradaki evi sadece 900 euro kirası var.
Benim şahsi aldığım krediler var. Çünkü biz rahat duran insanlar değiliz. 3-5 kuruş birikiyor, hemen bir yer alıyoruz. Bir şey alıyoruz. Bunların biriken kredileri var falan filan. Bir de şu ana kadar benim dediğimi herkes söylüyor. Ama bugün bir arkadaşımız da hiç ne, kim ismini bilemiyorum. Hazırlıksız yakalandık diyor. Bülent Serttaş herhalde. Evet. Hazırlıksız yakalandık. Bizi daralttı dedi. Benim 3 tane çocuğumun istikbali var. Zorlanıyoruz. Demet Akalın bunu söylüyor. İzzet Yıldızhan İzmir'den bağırıyor. Otel sahibiyim ben, tıkandım diyor. Söylüyor söylüyor. Kabak bizim başımıza patladı Atilla. <laughs> Yani ben insani bir olay yaptım. Ha, devamında bu nasıl gelişti biliyor musunuz? Bu
Sizin gelirleriniz daha çok konuşuldu bir de.
internet gelirlerim şundan konuşuldu. İnternet gazeteleri bunu çarpıtırıp şey yapınca ertesi günü ben takip etmiyorum. Eşim dostum beni arıyor. Ya Coşkun, Twitter'da ne diyorlar biliyor musun? Coşkun Sabah'a yardım kampanyası kuralım. Aa, ötekisi efendim Coşkun Sabah'a yardım 100 lira benden, ötekisi 50 lira benden. Allah Allah. Ya dedim kardeşim, yani bunlar bizim kim olduğunu bilmiyorlar. Tutup bir hafta sonra bu abuk subuk yazanlara bir şamar olsun diye tuttum servetimi açıkladım. Bu servet açıklamanın karşılığı odur. Arkadaşlar yani bize haksızlık yapmayın. Biz bile 100 lira 50 liralık bizim geçmişte ben 40 yıllık sanatçıyım ya, 80'li yıllarda kazandığımız paranın haddi hesabı yok. Gayrimenkullerimiz var. Neden yanlış anlıyorsunuz demeye getirdim.
Bu sefer de o çok konuşuldu.
Aa, bu sefer de bu adam çıktı servetini açıklıyor. Bir hafta sonrasını sen dinlemedin mi ki neden açıkladığımı? Ben durup dururken bunu yapmadım. Sen bana dersen ki Coşkun Sabah dardadır, 50 lira benden bağış dersen ben de sana lak diye servetimi açıklarım tabii ki. Yani o parayı alıp şey yapman için. Yapman için açıklarım tabii ki. Tuttu vay ya dediğin her bir şeyde bir şey çıkarıyorlar. Çünkü bu sosyal medya arkadaşlar. Ben zaten bu hafta Twitter'ımı kapatıyorum huzurlarınızda. Bir tek Instagram'da olacağım. Bir de YouTube kanalımda olacağım. Bir YouTube kanalım, bir de Instagram. Twitter'ımı kapatıyorum. Öncülük yapıyorum. Tüm sanatçı arkadaşlara tavsiye ediyorum. Çünkü Twitter küfür mecrası, aşağılama, ne yaparsan küfür yersin. Bak ben o gün dedim ki 4-5 ay sonra, 3-4 ay sonra sıkıntı başlar, hakaret yedim. Deseydim ki eğer, bakın, yo beni etkilemiyor, benim için hiç fark etmez. Şimdi Twitter'ı size söylüyorum. Sen kim oluyorsun da memleket bu kadar aç, herkes daralmış, herkes mahvolmuş, sen nasıl da dersin beni etkilemiyor. Senin bu kadar mı tuzun kuru? Utanmıyor musun bunu söylemeye? Millet aç, rezil olmuş diye Şey yaparlar. Anladınız mı? Onun için bundan kaçarı yok. Herkese selam ve sevgilerimi sunuyorum. Bugün bizim şarkımızın günü.
Evet.
Şimdi şarkıyı da değerli konuklarımızla, şeref konuklarımız var.
Bir dinleriz.
Onlara şarkıyı bir okuyalım. Misafirlerimiz var.
Evet.
Bakın burada Hülya Avşar var, Ebru Gündeş var, Selami Şahin var, Orhan Gencebay var, var da var.
Selami Şahin var.
Onlara şarkıyı okuyalım. Toparlarsak benim söylemlerimin hepsi saptırıldığı için bir hedef oluştu bu. Arkadaşlar, Coşkun Sabah 40 yıldır piyasada, ağzından çıkanı 40 yıldır kulağa duydu. Bundan sonra da benden hatalı bir şey beklemeyin. Bir aşağılama, birilerine dokundurma, birisi zedeleme benden beklemeyin ya, bunu yapamazsınız, alamazsınız. Onun için şarkıya geçelim.
Evet.
Gülnur Hanım, çok teşekkür ediyorum size de.
Ben teşekkür ederim.
Hayırlı olsun diyelim biz de tekrardan.
<laughs> Teşekkürler.
Cuma günü zaten yine arkadaşlarla
Evet, görüşmek üzere.
Aynı şekilde görüşürüz zaten.
görüşeceğiz.
Hayırlı olsun tekrardan efendim.
Ama bu şarkının da bir bölümünü yayınlayayım. Çünkü bu şarkı yalan yıllar, yalan yıllar.
Evet, olur olur olur.